Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Minecraft e, The Run dört haritasının ilk bölümüne hoş geldiniz. E, The Run serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kurallar: hile yapma, hiçbir blok kırma. Lütfen normal modda oyna. Peaceful modda, modda oynamana gerek yok. Game rule ile moblar spawnlanmazlar. Lütfen texture pack simplex kullan. Şöyle simplex'imi kullanalım. Kullanalım. Heh, tamam. Mutlaka ayarları yap. Map by Acoleroxy. Performans max F P S e, ne tiny short diyor. Max F P S tiny veya short, short olsun. V S N off. Off. Graphics'ler hızlı. E, smooth lighting off. Clouds off. Tamam. Ayarlar tamam. Ne diyor? Ayarlar yaptıysan başla. Başlayalım. Ne diyor? O birinci seviyeden baş. Ne? onuncu seviye. Ha, buradan başlıyor. Tamam. Ne olacak şimdi? Ha, parkur var. Güzel. Tekstür pek güzelmiş bu arada. Bunlar ne acaba bu üstünde durduklarım şeyler? Of, oraya nasıl geçeceğiz la? Ay, ilkten düştük anasını. Ama yapacağım, dur. Ben yaparım. Ben yaparım da oraya nasıl geçeceğiz? Anlamadım. Çok zor la ora. Herhalde durmadan böyle gideceğim ben. Evet, durmadan gidecekmişim. O abi yapma ama ya. Dur şimdi bak bu. Böyle böyle düştüm düştüm. Kesin düşeceğim. Oh, böyle. Abi dur dur dur. Çok zor. Abi zor buraya bak. Şu o dönüş şeyi zor. Allah kahretsin, dur şöyle. Böyle. Bak, düşmeyeceğim. Dönüş. Oh tamam. Güzel. Ne oldu? Yemek. Alayım, yemek alayım. Oh, yemek alayım ya. Karnım acıktı hemen. İkinci seviye. Yine parkur. Bu acaba hep parkur herhalde. Oo, güzel la. Ana, burada ikili varmış bak, o sıkıntı işte. İkili oldum mu biraz sıkıntı. Of, koşamadım, durdum bir an ya. Kaçıncı seviye kadar geleceğim acaba ilk bölümde? Atlayamam oradan. Biraz benim yani sıkmam lazım. Şöyle. Şöyle. Buraya basarım. Hadi, hadi. Oo, çok iyi. Mükemmelim. Oo, mükemmelim. Oo. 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 Abi ya sonuna gelmiştim ama ya. Sonuna gelmiştim ya. Şöyle. Bak burası tamam. Burası da az çok tamam. İyi, burası zaten çok zor. Hızlı gittim mi dur durdurmak zor. Bak burası çok kolay.
Burada şöyle. Bak orada hızlı koşacağız. Ama yani bayağı hızlı koşacağız. Ha, üç dakika oldu, hemen ikinci seviyeye geldim daha. La. Orada nasıl yapacağız lan? Anlamadım. Bilgisayar da azdı zaten. Ba- bağırıyor anasını şöyle. Abi yap ama. Şöyle. Şöyle. Hadi bak burası tamam. Of tamam. Abi. Çok iyi. Of. Aa, Allah belanı versin ya. Allah. Ya şimdi bela da okumayayım. Af koşamadım. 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 Burası ilk yer kolay. Zaten sırası. Oha lan ne oldu? Çok pis. Dur yemek yiyeyim mi? Biftek yiyelim. Şöyle. Abi ya. Mecburen bak yok ben game mode almayacağım daha. Ha üç dakika oldu. Şöyle. Burayı çok yani ikincisi çok zor bence bana göre. Gerçekten zor yani bana göre. Gerçekten de çok zor yani. Şöyle. Bak buraya böyle basarım böyle. Koşamadım bile ya. Gerçekten parkur bu. Bu büyük ihtimal full parkur. Yani. Ben buraya geçemem abi. Kesin geçemeyeceğim bak. Ben eminim. Şöyle. Tamam. Görüyor musun bak. Hemen kapanıyor musun? Abi. Geri dönemiyoruz mu? Ne oldu? Müzik açık bir dakika. Şu müziği kısayım arkadaşlar. Bir de şöyle yapayım. Tamam. Abi bak oradan birincisine geliyorum. İkincisinde tam önüne düşüyorum ikincisinin. Ha bak oldu. Bak burası da tamam. Orası tamam değil işte. Burası tamam. Oo geçmiyor ya. Oradan bir deneyeyim dedim de illa ikinci şeyden atlamamız lazım. Onu fark ettim. Da ben hızlı hızlı gideyim derken anasını şey oluyor ya. Düşüyoruz anasını. Bu ne ya? Gerçekten zor ama ha orası. Abi yeter ama ha. Gerçekten yeter ha. Ulan daha ikinci seviyedeyiz daha. Ama bu kadar da zor parkur yapılmaz. Hele de şu şey butonluları sevmiyorum. Ha, öyle hızlı gideceğiz. Bak şöyle olacak büyük ihtimal orada. Burası kolay zaten. Burası bebek işi. Abi yapma ama ya. Gerçekten yapma ya. Sen var ya bilerek yapıyorsun değil mi bunu bana? Bilerek yapıyorsun. Ben bilmiyorum mu sanki? Bilerek yapıyor. Tabii.
Of çok zor, çok zor. Çok zor. Abi. Orada yavaş gitsem direkt zaten kapanıyor. Şöyle. Atlamıyor oradan oraya. Of kaçıncıyı deniyorum ya. Yeter. Yeter ha yeter. Allah vuracağım en sonunda olacak ha. Yağmur başladı. Tamam. Fall. Al işte. Şöyle tamam. Abi. Zıplayamadım da. Gerçekten çok zor burası arkadaşlar ya. Bana göre. Gerçekten. Ulan var ya bir blok geriye koysalar onu var ya her türlü geçtim ha. Ha bak buraya geçiyoruz. Burası da tamam hadi. Abi niye shift'e basmıyorum ben ya? Hep shift'e basmayı unutuyorum ama ya. Şu ikinci yeri bak geçmekte zorlanıyorum. İkinci yeri geçmek gerçekten bana göre yani çok zor bir. Sanki onuncu seviyeymiş gibi. Nasıl yapacağız orada, bir dakika. Şöyle gelsek. Bir dakika dur şuraya bir geçeyim. Tamam. Böyle böyle hadi. Hadi olmadı be. Allah kahretsin olmadı. Şöyle hadi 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 hadi. Çok iyi. Burası da kolay. Burası zaten bebek işi. Abi ama gerçekten zor orası. Oraya geleceğim mecburen game mode alacağım arkadaşlar. Ama oraya da bile gelebileceğim büyük ihtimal şimdi de. Bu ikinci yer yüzünden. Of yeter ha yeter. Gerçekten yeter. Yeter. Ben bu ikinci yeri geçeyim. Üçüncü yeri geçeyim. O dördüncü yerde. Büyük ihtimal game mode alacağım. Yapma etme ya. Gidip nedense taba basıyorum ya. M C S G'ye alışmışım. Bir de bu oynuyorum. De. Şöyle. Of yeter. Yeter ya yeter. Gerçekten yeter. Bunlar acaba quartz blok mu? Buraya geleceğim. Bunu da geçeceğim. Mecburen Game Mode bir almak zorundayım arkadaşlar. Deneyeyim. Ana boşaldım la Game Mode'a. Vallahi boşaldım ha. Ciddi ciddi geçtim ha. Helal la bana. Buradan yemek alayım. Nerede yemek? Sınırsız alayım ya.
Neyse üçüncü seviyeye geçelim hemen. Ee, merdivenleri severim. Merdivenler benim için fazla zor değildir. Benim ana bol zor değildir. Hayvan gibi zor anasını. Orada tepeye kadar çıkıyor o merdiven. Ben onu nasıl yapacağım? Nasıl? Dur bir dakika şöyle. Şöyle bir şey denesek. Olmuyor, merdivenler tutuyor. Şöyle bir şey denesek peki. Tam şöyle yandan. Aha pro. Oo şimdi. Hardcore başladı. Hardcore'lar başladı artık. Merdivenlerle yana gitmek kolay gibi yani bana göre. Şöyle. Merdiven tuttu ya. Kaç dakika olmuş bu arada? on dakika olmuş. Şöyle tam yandan. Abi niye beni tutuyorsunuz ki merdivenler? Onu anlamıyorum. Beni, ben ışık hızında gidiyorum. Beni nasıl tutarsınız? Şöyle. Şöyle. Ya atla artık ha. Tamam. Şimdi buradan böyle gitsek. Yine kafamızda büyük abi gold blok büyük ihtimal onlar ya. Bu yanımızdakiler kuars ya da demir blok. Bu ne ya? Burası daha zor ya. Şu kafa vurma olayı olmasaydı da her türlü geçerdim de. Kafa vurma olayı çok kötü işte. Dur la, aklıma güzel bir şey geldi bak. Gerçekten geldi ama. Şöyle. Tutmadı. Shift tutmadı. Tutmadı. Shift tutmadı. Abi bir de bu map'te hile de yapamıyoruz, o var. Yani çok kötü bir şey bu. Hile de yapamıyoruz ya. Adam çok iyi hazırlamış map'i. Map by Akeloroxy. Çok iyi hazırlamış gerçekten ha. Lan hile yapıyoruz. Söyleyemedim, lazım bir şey oldu bir. Hile yapıyoruz direkt şey oluyor anasını. Adventure modu alıyor ya da Game Mode sıfır alıyor. Şöyle bak, burayı böyle geçemiyoruz. Az önce nasıl geçtim ki ben oradan onu anlamadım ha. Vallahi şöyle şöyle yandan yandan öf öf. Bunları kırsam var ya, map'in içine sıçarım. Abi ama bu ne ya? Buradan buraya atlayamam. Çakallık yapamıyorum böyle. Yapamıyormuşum. Adam tabi düşünmüş anasını. Oo geçtim abi, nasıl geçtiysem onu da anlamadım da. Hadi. Böyle bu sefer olacak mı bakalım. Şöyle. Şöyle. Oo anladım gibi taktiği.
Hadi hadi. Allah be. Allah kahretsin ya, bu ne? Böyle bak, böyle geleceğiz. Böyle. Evet geleceğiz böyle. Hop. Böyle. Böyle de çok gidiyor anasını bu sefer de. Nasıl yapacağız ki anlamadım gitti. Anladım gibi. Gerçekten. Anladım gibi. Şöyle. Git lan. Şöyle hadi. Hadi. Tutmadı ya. Tutmadı. Tutaydı güzel olacaktı da. Bak böyle güzel. Böyle. Burası böyle oluyor da. Burasının oradan ne farkı var? Hiçbir farkı yok ha. Geçeceğiz böyle. Peki buranın ne farkı var? Oradan. Aha buraya da geçtim vallahi. Hadi gidiyorum be. Aha vallahi gidiyorum. Billahi gidiyorum. Hadi. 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 Çok iyi. Buradan buraya atlayamazsam. Oh çok iyi. Çok iyi. Oh my god. Oh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bir an İngilizceye bağladım. Allah kahretsin ya. Yine bir bela okuyup duruyor, okuyup duruyorum ya. Ama ne yapayım abi? Zor yapmış adam belki. Lan tek buraya kadar geldim la. Orada düşülür mü anasını satayım ya. İşte. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. Hadi. Yardır be. O, olacak bu. Bu olacak. Lan game mode de alamıyoruz. Game mode de alamıyoruz. Game mode. Game mode de alamıyoruz. Game mode'nin var ya ben. Te elinden öpeyim. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Hadi. Bak böyle bak. Hadi. Hadi koçum. Bir dakika dur, game mode alamıyoruz ya. Dur böyle bir şey yapacağım. Game mode. Siktir. İzin vermiyor la. Oh çıktım valla ona ne. Mecburen hile yapmak zorundayım. Yoksa var ya bu bölüm böyle geçirmez. Buradan ben var ya geçemezsem. Şöyle hadi geçmiyor. Vallahi buraya gelirim böyle. Allah çok zor ha. Çok hızlı olmak lazım. Geçtim. Oh my god. Oh my god. Aa buraya geçeceğim ana. Oh geçtim. Of.
Hile yaparken çok hızlı olmak lazım da. Oha lan! Bug oldu. Şöyle bak şöyle. Hadi. Hadi. Tut oğlum. Hadi. Aha. Buradan böyle geçiyoruz bak. Bak böyle bir şeyler yapıyoruz. Aha tuttu, vallahi tuttu. Aha gidiyorum. Aha gidiyorum. Geldim la. Ama hileli geldi mecbur yani. Dördüncü bölüm. Dördüncü seviye. Hadi. Ne yapacağız? Ben anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ama. Ha, anladım. Şimdi diyor ki he, onu nasıl getireceğiz buraya? İlk önce bak. Şuna basacaktık da tekrarlayamıyoruz mu? Tekrarlayamıyoruz mu map'i? Nasıl yapacağız? Bir dakika, spawn yazmam lazım. Abi map'i tekrarlama lazım. Nasıl gideceğiz ki? Spawn yazsa gidiyor mu? Nasıl gideceğiz? Abi nasıl gideceğiz? Bir dakika. Ama ben bir yanlış yaptım. Geri gitmek istiyorum. Allah. Lost olmuş da bunlar. Abi ama böyle bir şey olmaz ki. Buraya getireceğiz. Nasıl getireceğiz ki? Abi. Abi ben şey yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Mecburen game mode'da mı gireceğim? Of. Anlamadım ki ben baştan nasıl gideceğim. İkiye çeksem ne olur? Eşyalar da gitti. Oha buraya attı. Neyse. Oha yaptığım şeyler de gitti. Lan. Vallahi ben onuncu seviye. Aa, yaptığım şeyler gitmemiş. Tamam tamam tamam. Yanlış yere bakmışım. Çok korktum bir an. Ne oluyor lan map'e? Gizli oda anahtarını buraya at, butona bas. Yani bana üçüncü seviye açar mısın? Ne oldu la? Game rule keep inventory true. Yapayım bir. Bir dakika.
Şimdi dördüncü seviye açar mısın bana? Niye açmıyor? Sistem bozuldu. Ya sistem bozuldu. Çık, çıkacağım gireceğim mecburen. Üf. Şimdi bunu bekleyeceğiz ya. Hadi lan gel. Bir de arkadaşlar donduğu anda işte benim dikem kaydetmiyor donduğu yerleri. O yüzden sıkıntı çıkıyor. Yani Camtasia'da bayağı uğraştırıyor. <clears throat> Hadi be. Yapma ya hadi. Bekliyorlar. Seni bekliyorlar şu an herkes. Herkes seni bekliyor şu an hadi. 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 Hadi lan seni bekliyor herkes Minecraft. Hadi la. Hah geldi. Geldi. Tamam. Ben buraya geldim. Abi aç bak bunu bana. Abi ne oldu ki? Onu anlamadım ben. E, tamam short max F P S falan filan. Ne oldu abi? Sistem bozuldu. Ne oldu? Onu anlamadım. E tamam bu veriyor. Ama tamamlandığı gösteriyor. Kırdım lan. Game mode. Bir dakika şöyle. Şöyle mecburen koymak zorundayım. Lan ne oldu abi buna? Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim o zaman. Ee, ikinci bölümde ben bunu düzeltmiş olurum. Ee, ya da gerekirse iş yaparım, hep silerim. Tekrar böyle bunları yaparım. Ee, devam ederiz kaldığımız yerden. Neyse arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.